Merhabalar, bugün size birkaç tane sorum var. Sabahları yorgun uyanıyor musunuz? Beyin sisiniz var mı? Vücudunuzda gezen ağrılar var mı? Geceleri dişlerinizi sıkıyor musunuz? Bir şey yediğiniz zaman hemen karnınızda bir şişlik olur mu? Bunlar romatizmanın habercisi olabilir. Fibromiyalji yani kas romatizması günümüzde çok sık karşılaştığımız bir problem haline geldi. Fibromiyaljinin pek çok kök sebebi var. Önce bunları bir tespit etmek gerekiyor. Peki ne yapacağız? Fibromiyaljide bu kök sebeplere bağlı olarak serotonin azalıyor. Serotonin biliyorsunuz mutluluk hormonu. Vücudumuzun enerjisi için gerekli. Mitokondriler de önemli. Ne yazık ki fibromiyaljide mitokondrilerin fonksiyonları azalmaya başlıyor. Biz enerjimizi artırmak için mitokondrileri iyi çalıştırmamız lazım. En önemli konulardan bir tanesi de inflamasyon. Yani vücudumuzu yaşlandıran, paslandıran bu inflamasyonu azaltmak gerekiyor. Kalıcı iyilik için bir kere beslenmeyi bir düzenlememiz lazım. Vücutta inflamasyona sebep olan durumlar varsa bunları temizleyeceğiz. Damardan serumlarla, bölgesel enjeksiyonlarla bunlar mümkün. Belli fizik tedavi yöntemleri var ama her fizik tedavi fibromiyaljiye iyi gelmez. Özellikle osteopati, lazer, radyofrekans gibi yöntemler bize uygun seans sayısıyla birlikte doğru şekilde planlanmalı. Bölgesel enjeksiyonlar, P R P, plazma tedavisi, ozon oksijen, mezoterapi, kök hücre gibi pek çok bölgesel enjeksiyon tedavisi. Bunun yanında uygulanacak olan damardan bazı serumlar var. Oksijenlenmeyi artırmak için N A D tedavisi, glutatyon, alfa lipoik asit, C vitamini, ozon oksijen tedavisi gibi. Bu da sizin ihtiyacınıza göre planlanması gereken yöntemlerden. Detoks muhakkak gerekiyor. Gördüğünüz gibi fibromiyalji aslında bir ekip tedavisi gerektiriyor. Biz de fibromiyalji tedavisinde kliniğimizde fizyoterapist, hekim arkadaşlarımız, diyetisyen, psikolog ve diğer sağlık ekibi arkadaşlarımızla bir ekip halinde hizmet veriyoruz. Fibromiyalji tedavisi size uygun şekilde planlanan bir programla ve bütüncül bir yaklaşımla tedavisi mümkün bir hastalık. Yeter ki doğru zamanda doğru tedavi başlasın. Şifa olsun.